Merhaba. Merhaba. Yavuz Selim'e hayvanları öğreteceğiz bugün. Hangisini? Aslanla başlayalım mı? Aslan ormanların kralı. Ne der? Isırır seni aslan. Ha. At. At ne der? Ya. Ya. Dıgıdık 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 dıgıdık. Dıgıdık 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 dıgıdık. Sonra keçi. Keçi ne der? Me. Me. Böyle böyle vurur sana. Böyle böyle vurur. <laughs> Me. Sonra ne ne? Kedicik. <gasps> Kedicik. Miau. Miau. <laughs> Miau der miau. Burada ne var aşkıma? Köpek. Hav. Hav. Hav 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 hav. Isırır ha seni. Hım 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 hım. Demez. Başka ne var burada? Burada bir tane böcek var. Am yapar seni böcek. Yapar ısırır. Yapar ısırır. Ama böcekler ses çıkarmaz. Sonra burada bir sürü keçi var. Burada ne varmış? Çita. Çita. Vuu, vuu, vuu. Çok hızlıdır. O da gelir. Gelir. Gelirsin am yapar. O zaman görüşürüz.